Herkese merhaba arkadaşlar. KELHOCA Akademi ile Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi derslerini işlemeye birlikte devam ediyoruz. Vahiy ve Akıl ünitesinde karşımıza çıkan bir diğer başlık İslam düşüncesinde yorumlar. İslam düşüncesinde yorumlardan bahsederken öncelikle din ve din anlayışı kavramları üzerinde durmak gerekiyor. Dinin tanımını yapacak olursak Allah'ın emir ve yasaklarının peygamberler aracılığıyla insanlara gönderildiği ilahi kurallar bütününe biz din diyoruz arkadaşlar. Din anlayışı ise İslam dünyasının genişlemesiyle birlikte farklı kültür ve yaşam şartları sonucu ortaya çıkan soru ve problemlerin çözümü için yapılan yorumlara biz din anlayışı diyoruz. İkisi arasında temel farklılıklardan bahsedecek olursak din dediğimiz şey ilahi kaynaklıdır, vahiy kaynaklıdır. Din anlayışı ise beşeri kaynaklıdır arkadaşlar, insan kaynaklıdır. Buna bağlı olarak ilahi kaynaklı olması bakımından tektir din, bir tanedir. Ancak din anlayışı birden çok olabilir insan kaynaklı olması bakımından. Din değişmez, tek olmasından dolayı değişmeyeceğinden bahsedebiliriz tabii ki. Birden çok olması din anlayışının değişken bir yapıya sahip olduğunu da bize göstermektedir. Ortaya çıkan dini yorum farklılıkların sebeplerine bakacak olursak arkadaşlar, birçok farklı sebepten bahsedebiliriz. Bunların başında insan yapısından kaynaklı sebepleri saymamız gerekiyor. İnsan yapısından kaynaklı olarak herkesin karakter farklılığı, ihtiyaç ve beklentilerinin farklı olması, duygu ve düşüncelerin farklı olması insan yapısından kaynaklı sebepler arasında sayılabilir. Bunun dışında sosyal sebeplerden bahsedecek olursak her toplumun kendi sosyal şartları ve yaşam biçimleri değişkenlik gösterir. Savaş ve ekonomi gibi durumlar toplumu etkileyen en önemli faktörler arasında yer alır. Bunun sonucunda da farklı çözümler ve problemler de ortaya çıkar. Sosyal sebepler de yine dini yorum farklılıklarının sebeplerinden bir tanesidir. Coğrafi sebepler içerisinde iklim, bitki örtüsü, nüfus gibi yaşam koşullarını etkileyen durumlardan bahsediyoruz. Siyasi sebeplerde ise özellikle Hazreti ilk dönem, erken dönem İslam tarihinde Hazreti Muhammed'in vefatından sonra Müslümanlar arasında ortaya çıkan bazı siyasi olaylar dini yorum farklılıklarında ortaya çıkmasına sebep olmuş ki Cemel vakası ve Sıffın Savaşı gibi Müslümanlar arasında gerçekleşen olaylar buna örnek olarak, siyasi olaylar buna örnek olarak gösterilebilir. Kültürel sebeplerden bahsediyoruz ki her farklı kültürlerin bir araya gelmesi, etkileşim sonucu farklı durumların ortaya çıkması yine kültürel sebepler dolayısıyla dini yorum farklılıklarının da ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Dini yorum metinlerden kaynaklanan sebeplerde ise müteşabih ayet kavramı bizim için önemli. Müteşabih ayetlerin anlaşılması ve yorumlanmasında farklı yorum biçimlerinin ortaya çıkması dini metinlerle alakalı farklı yorumların da ortaya çıkmasına sebep olmuştur diyoruz.
Dini yorumlarla alakalı önümüze çıkan, karşımıza çıkan belli başlı kavramlar var. Bunların başında tevil kavramından bahsediyoruz ki İslam alimleri tarafından farklı yorumlardan birinin tercih edilmesi. Birçok farklı yorum var. Bunların bir tanesinin tercih edilmesi özellikle Kur'an-ı Kerim bağlamında tevil olarak adlandırılır. Muhkem ayet, yoruma tabi olmayan net bir şekilde anlaşılan ayetlerdir. Müteşabih ayet, az önce dini metinlerden kaynaklanan sebeplerde bahsettiğimiz ise manasının anlaşılması için başka bir ayet veya delile ihtiyaç duyulan ayetlerdir. Doğal olarak yorum farklılığında da sebep olabilir. İcma önemli bir kavram. İslam alimlerinin belirli bir görüş etrafında toplanmalarına, toplanma olayına biz ne diyoruz? İcma diyoruz. Yine kıyastan bahsedecek olursak, hakkında hüküm bulunmayan meseleyi benzer durumlara bakarak sonuç çıkarma olayına da yine kıyas deniliyor. İtikat, inanç sistemini ve inançla ilgili konuları ele alan ilim dalıdır arkadaşlar. İnanç deyince aklımıza direkt itikadın gelmesi gerekiyor ki ortaya çıkan bazı yorumlara biz itikadi yorumlarda diyoruz zaten. Kelam da yine itikatla alakalı olarak İslam itikadını delillerle savunan ilim dalı olarak karşımıza çıkıyor. Yani itikadın bir alanı olarak kelam ilminin doğduğundan bahsedebiliriz. Fıkıhtan bahsedecek olursak, fıkıh kavramı İslam'ın kişisel ve sosyal hayata dair hükümleri bilmeyi ve bu konuyu inceleyen ilim dalını ifade eder. Bir diğer adıyla İslam hukuku diyebiliriz fıkıh için. Güncel meseleler ve güncel meselelerle alakalı problemler üzerinden veya ibadetler, ibadetlerin uygulanışıyla alakalı temel dikkat edilmesi gereken şeylerin hepsi fıkhın içerisine giriyor. Mezhepten bahsedecek olursak temel konumuzu oluşturacak kavramlardan bir tanesi dinin anlaşılması noktasında dinin esaslarına bağlı kalarak ve zamanın şartları da gözetilerek yapılan farklı yorumlar sonucu ortaya çıkan gruplar için biz mezhep ifadesini kullanıyoruz. Fırka da yine mezheple bağlı olarak ortaya çıkan bu farklı gruplar için kullanılan bir ifade ama nasıl gruplar için? İtikadi ve siyasi mezhepler için kullanılan bir ifade. İnsanlar arasından ayrılmış belli bir topluluğu ve grubu ifade eden itikadi ve siyasi mezhepler için kullanılan bir terimdir diyoruz fırka için. Evet, bu videomuzun konusu bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.